Dünden bugüne akıllı lens. Antik Babil medeniyetinde kataraktın açılması için mercek parmakla ovuşturulup göz küresinin içine itilir, çok bulanık olsa da bir görüş oluşturulurdu. Antik Japon cerrahları altından yapılmış iğneler, bıçaklar ve borularla sıvı haldeki katarakt parçalarını emerek çıkarabiliyorlardı. Hindistan'ın tarihi ve ünlü tıp alimi Sushruta'nın yazdıklarına göre göz bebeğinden kataraktı kesip çıkarmak için özel cerrahi aletler kullanılıyordu. Roma kaynaklı metinlerde İskenderiye Kütüphanesi'nin yanmasıyla katarakt cerrahisinden bahseden birçok tıbbi metninde kül olduğu anlatılır. Bugün antik Yunan yöntemleriyle ilgili kayıtları uygulamayı anlatan Roma kaynaklı metinlere borçluyuz. Büyük Türk alimi İbn Sina'nın metinlerinde katarakt tedavisine rastlıyoruz. Ayrıca Orta Çağ Mısır'ında göz hekimi Ammar bin Ali el-Mefsili kataraktı vakumlayarak almak için metal şırınga kullandığını yazıyordu. 1748 yılında Jacques Daviel'in Paris'te bir iğne, neşter ve eğimli makas kullanarak göz merceğine ulaşıp çıkarmasının ardından gelişmeler katarakt cerrahisini başlangıçtaki tekniklerinden bugünkü teknolojisine taşıdı. Von Graefe'in geliştirdiği dar bıçaklı neşter sayesinde uygulama daha hassas hale geldi. Kokain anestezisi uygulamayı acısız hale getirdi. Göz içi lens dönemi başlıyor. Yapay göz içi lenslerinin öncüsü Sir Harold Ridley, İkinci Dünya Savaşı'nda bazı uçak parçalarının mürettebatın gözlerine saplandığında göz dokusunun bu malzemeye tepki vermediğini görmüş ve bundan ilham alarak ilk yapay göz içi lensini üretmiştir.
Modern katarakt göz içi lens implantasyon cerrahisi hızla gelişiyor. 1950'lerden günümüze son 70 yılda ard arda gelişmeler görüyoruz. Giderek hızlanan bir ivmeyle büyüyen bilgi, lazer, bilgi işlem, malzeme bilimi alanlarındaki bilimsel ve teknolojik gelişmeler bu cerrahi alanında tam bir sinerji örneği oluşturdu. Charles Kelman, kataraktı küçük bir kesikten çıkarmak için ultrason teknolojisini geliştirdi. Bu teknik, katarakt cerrahisinde devrimsel bir gelişme oldu. 1970'lerde John Pierce, mikroskop kullanarak yaptığı mikro cerrahi sayesinde kesi olmadan uygulanan göz cerrahisinde öncü oldu. 1990'larda mercek implantasyonu operasyonlarının başarısında kritik aşamalardan biri olan göz dioptrilerinin yani numaralarının çok hassas ölçümler aracılığıyla kesin bir doğrulukla belirlenmesi sağlandı. Bu büyük gelişmeler ve bunlara yol açan denemeler, hızlı, acısız ve etkili katarakt cerrahisini meydana getirerek hastalara yüksek performanslı, tek ve çok odaklı lensler sunulabilmesini sağladı. Tek odaklı lenslerle hasta uzağı görüp yakını görmek için, örneğin cep telefonu kullanmak için yakın gözlüğü takmak zorundaydı. İki odaklı lenslerle hasta hem yakını hem de uzağı gözlüksüz görüyor, ancak ara mesafe dediğimiz yani 40 santimle 2 metre arasında kalan bilgisayara bakmak, tezgaha erişme mesafesi gibi mesafeleri göremiyordu. Son teknoloji akıllı lensler sayesinde ise artık uzak, yakın ve ara mesafelerde net görüş sağlanıyor. Kişilerin her mesafeyi net görme ihtiyaçları karşılanırken varsa astigmatları da giderilebiliyor. Bugün hastalarımıza sunabildiğimiz bu yüksek performanslı premium akıllı lenslere sahip olduğumuz için çok şanslıyız.